Ufak bir köyde dahi başbakanın götürdüğü paralar, başbakanın sıfırlamaya çalıştığı paralar konuşuluyor. O sebeple korkunun ecele faydası yok artık. Türk adaletine güvensinler ve Türk adaletini öyle sağa sola sürmeyle de yandaş yapamayacaklarını bir defa öğrensinler. Kışın gününde insanların çoluğu var mı, çocuğu var mı, okula gideni var mı, hakim demediler, savcı demediler, polis demediler, sağa sola sürdüler. Hala da, hala da kamu kurum ve kuruluşlarında cadı avı adeta başlatmışlar. Ama bunlar kurtarmayacak Sayın Başbakan, onu söyleyeyim. Yıllarca Türk milletini kandırdılar. Yıllarca dediler ki biz Allah rızası için çalışıyoruz dediler. Ama gördük ki bunlar Allah rızası için falan çalışmıyor. Bunlar doğrudan İran'ın rezası için çalışıyorlar. Bunların yedikleri, çaldıkları, çırptıkları üç dönem o kadar yemişler ki. Şimdi neyi nerede nasıl saklayacaklarını şaşırmışlar. Baktılar ki saklayamıyorlar. Bu defa işi başka yönlere çekmeye çalıştılar.